Merhaba arkadaşlar, Lanet Oyuncu kariyerine hoş geldiniz. Devam ediyoruz. Antalya ile maçımız var. İlk 11'lik yerimiz devam ama kondisyonum biraz düşük. Sergen Hoca ile yaptığımız konuşmalar bakalım bize neler ötecek. Ama bir özelleştirmelerden bir kol ayrımı yapmak istiyorum çok kısa bir şekilde. Neyse herhalde şeyler yapacağız. Oyun esnasında yapmamız gerekiyor. Maç günü diyelim. Lanet olarak oyna diyelim. Geçemeyiz çünkü.
Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak.
Haydi bakalım. Çok
Bu heyecan keyifli.
ayarlar. Kol özelleştir. Evet. Kol özelleştir. Tamam.
De
Hadi bakalım artık. Maç başlasın.
İlk düdüğün ardından karşılaşma başlıyor.
Joystick'e geçtik. Bizim gibi bir dede yön tuşlarıyla oynuyordu hala. Şuraya kaçtım.
Özcan.
Yani Özkan demek istiyor. O saatten çıktım.
Arkaya doğru iyi bir top. Yardımcı hakemin uyarısıyla ofsayt kararı geliyor.
Evet.
Top dışarıda. Antalyaspor taç kullanacak. Soner Dikmen ortayı düşürebilir. Ve yerden pası takım arkadaşının yakınından taca gidiyor.
Pas istiyorum. 6.1 mi şu an?
Taç atışı sonrası top kaybı geliyor. Bu kadar da dikkatsiz kullanılmaz.
Hemen şurayı gör. Gör abi şuraya.
Özcan.
Beyler basın. Pres yapın. Pres yapın.
Abdülkadir Ömür.
Çok güzel.
Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor.
Beyler pres yapın.
Hadi.
Şariç. Safuri.
Safuri, evet.
Antalyaspor topu tutamadı.
Aman. Beyler pres yapın. Pres yapın. Kendimizi boşaltmamız lazım.
Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var.
Kanala abone olmayı da ve like atmayı da unutmayalım arkadaşlar.
Ceza sahası içinde soğukkanlı bir müdahale.
Lanet 5252 kanalına hoş geldiniz. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi söyleyeyim dedim. Evet, verdim pasımı.
Orkun Kökçü.
Verdim tekrar.
Özcan.
Basıyorum. Buradayım. Buradayım.
Beşiktaş kanattaki boşluğu kullanmak istiyor.
Aman.
Rakibin önemli hücum tehdidi karşısında savunma topu kazanıyor.
Sakatlandım deme. Hayır. Hayır. Hakem.
Beşiktaş rakip savunmaya yükleniyor.
Abi niye verdim pas?
Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor.
Pas istemedim ya. Şöyle bir görelim şurayı. At önüme.
Güzel bir pas. Ceza sahasında topu kazanmayı başardı.
Hakem. Hakem.
Safuri.
Al abi. Ver atma. Şimdi. Hadi be.
Beşiktaş topu kaptırıyor. Beşiktaş hücumda hareketleniyor.
Abi şu topa bir gidin be.
Ciddi bir hücum şansıydı ancak topu kaptırdılar. Bünyamin Balcı.
Bilmiyorum Balcı. Antalya'dan kop.
Şimdi bir müdahaleyle topu kazanmayı başardı.
Harika. Hadi ama ya.
Şimdi rakip kaleye doğru ilerliyor. Antalyaspor korner kullanıyor. Öne geçme fırsatı yakalayabilirler.
Bu arada tribünlerin desteği de artıyor. Takımlarının bu kornerle öne geçmesini istiyorlar.
Kalecinin kontrolünde top yandan dışarı çıkıyor.
Mert hadi.
Topun gidişini iyi takip etti ve bıraktı.
Buradayız abi.
Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor.
Pas düşündü. Ve bu top kalecinin kucağına gidiyor.
Üretkenlik düzeyi epey düşük bir karşılaşma oluyor. Takımlar özellikle kale önünde pek tehlike yaratamıyor.
Evet yani biz de gidemedik, onlar da gelemedi.
Umarım toparlanırlar.
Hadi ama.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Arkadaşlar dalın ya.
Bakalım takımını öne geçirebilecek mi?
Hayır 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 hayır.
Ve bu top direğin üzerinden dışarı gidiyor. Çok sert bir şuttu. Az farkla kaçırdı.
Çok güzel.
Rafa Silva.
Şimdi kaçtık.
Tehlikeli bir noktada ara pasıyla buluştu. Ve bu topa yetişiyor.
Lan vur.
Mesafe yakın ve bu kez golü atıyor.
Gol.
Kaleci harika kurtarmıştı ama geri dönen topa bu kez çok iyi vurdu.
Aynen ya.
Ve golü bir kez daha istiyoruz. İlk oyuncu arka direğe şutunu çekiyor ve kaleci bu topu savuşturmakta başarılı oluyor.
Yani şans golü oldu biraz bence.
Fakat sonrasında hem iyi pozisyon alan hem de şansı yaver giden arka direkteki oyuncuya topu ağlara göndermek kalıyor.
Aynen.
Santral oyun tekrar başlıyor. Antalyaspor bir gol geriden gelmeye çalışacak. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor.
Hadi bakalım maçı devam.
Mücadelenin ikinci 45 dakikası başladı. Antalyaspor rakibinden bir gol geride.
İleride de olabiliriz.
Safuri, Soner Dikmen, Bünyamin Balcı. Antalyaspor topu kontrol edemedi.
Lan gel şuraya.
Özcan.
Çok iyi.
Müdahalesi başarılı ve topu kapıyor.
Çok iyi çıktık.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Nasıl vurdun be oğlum?
Kaleci bu topu bırakıyor ve yandan dışarı gidiyor.
İsabetli olmayacağını anladığı için bıraktı.
Beşiktaş Teknik Direktöründen değişiklik hamlesi geliyor. Kritik bir pas gönderiyor. Şimdi vuruyor.
Çok iyi.
Kaleci müthiş uzandı ve bu topu kurtardı.
Sakatlanan futbolcu var. Uf uf uf. O ayak gitti. Kırıldı. Kırıldı, ayak kırıldı. En az 3 hafta yok.
İçerideki takım arkadaşlarını düşündü.
Beyler basın.
Beşiktaş topun kontrolünü kaybetti. Hakem bu pozisyonu avantaja bırakıyor ve Antalyaspor oynamaya devam ediyor. Yerinde müdahaleyle rakip sahada kontrolü kazanıyorlar.
Çok güzel. Şöyle bir şey yapayım dedim, olmadı.
Soner Dikmen. Skora dengeyi getirmek isteseler de acele etmiyorlar. Sabırlı davranmalarına rağmen topu rakibe kaptırıyorlar.
Haydi bakalım.
Beşiktaş kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Rakibin hücumunu keserek topu kazanıyorlar.
Buradayım. Evet, hareketlerimizi yaptık.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Aman.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Kaleye doğru.
Uf.
Farkı açarak takımını iyice rahatlatabilirdi. Fakat az farkla kaçırdı.
Rakip kale büyük tehlike atlattı.
Gerçekten az farkla kaçırdık.
Bu gol çok rahatlatırdı takımını.
Ve bu müdahale sonrasında sarı kart çıkıyor.
Bundan sonraki müdahalelerinde iki kez düşünmesi gerekecek.
Hangi ara yaptı müdahaleye ya?
Beşiktaş teknik direktörü oyuncu değişikliği kararı verdi. Beşiktaş rakip savunmaya yükleniyor. Savunmada fazla pasif kaldıkları için rakip baskıyı artırıyor.
Ah be. Kaldırdım topu, vuracaktım.
Lütfen dikkat.
Vuramadım.
Sayın Ahmet Çelebi, danışmadan beklenmektesiniz. Teşekkürler.
Maçın normal süresinde son 20 dakikaya giriyoruz.
Şımarıyorum öyle bir. Verdim topu.
Etkili bir pas olabilir. Kaleyi düşündü. Havada süzülerek jeneriklik bir kurtarış yapıyor. Ağlara gidebilir.
Uf.
Kalecinin kontrolünde yandan dışarı gidiyor.
İyi pozisyon aldı ve topun isabetli olmayacağını anladı.
Bünyamin Balcı.
İlk defa joystick'te de oynuyoruz.
Abdülkadir Ömür.
Fena da oynamadık.
Kaleci bu topu rahatça eline alıyor.
Abi şuraya gör.
Çerni.
Sen ver abi pasını.
Orkun Kökçü. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı.
Safuri. Antalyaspor son dakikalarda skoru eşitlemek için atak yapıyor. Emirhan. Özcan.
Hayda, nereye attım oğlum?
Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Rakip bir hata yapmasını bekliyor.
Biz de aynı şekilde.
Ve hücum bölgesinde topu kapıyor.
Bak abi biz yani yılların pesçisi maalesef joystick'te zorlanıyor.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Pasın gittiği yerde Rafa. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor.
Tabi. Kontrolleri özelleştir.
Bu dakikalarda desteğini iyice artıran Antalyaspor tribünleri beraberlik golünü bulacaklarına inanıyor.
Antalyaspor son bölümde beraberlik golü için yükleniyor. Topu ceza sahasındaki takım arkadaşlarına doğru ortalıyor.
Hayır.
Çok net fırsat. Rakibin çok net pozisyonunda kalesinde devleşiyor.
Aman aman.
Skoru ve dakikayı düşünürsek paha biçilmez bir kurtarış bu.
Ve hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çalıyor.
O en sonunda bitirdi hakem. Yoksa işimiz kötüydü.
Beşiktaş galibiyete ulaşıyor.
Kazandık. Attım tek golle.
Açıkçası çok dengeli bir mücadele oldu ve bu kadar zorlu bir
Al bakalım. 4 tane nitelik puanımız var. Dağıtım yapalım. Çengel top kontrolü. Bir tane bir tık bitiricilik 70. Faul 75. Bir tık yükseltelim. Şutumuzu 80 yapalım. Başka da nitelik yok. İlerle diyelim. Samsun maçı ile devam edeceğiz. İzlediğiniz için ve kanala abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim.